Furkan Oto LPG'den herkese merhaba. Bugün İzmir'den gelerek misafirimiz olan Doğan Bey'in aracı BMW 316 ile beraberiz. Doğan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Bizlerdeyiz çok şükür. İzmir'den geldiniz.
Evet.
Ne için geldik?
Ben bu araba benim hep hayalimdeydi. Bayağı bir düşünüyordum. Ama turbo olduğu için korkuyordum. Geçmişte de iki defa aldım turbo. İkisine de LPG taktırdım. İkisinde de sorun yaşadım. Bir tanesini söktürdüm artık. Diğerine sattık verdik. Olmadı. Bunu da almadan önce videolarınızı izledim. Faik abiyi gördüm. Çok emin net konuştu. Ben de arabayı almadan önce Faik abi aradım. Dedim abi böyle böyle bir araba var İstanbul'da. Almak istiyorum ama korkuyorum. Hiç korkma dedi. Al dedi, şey yaparız dedi. Prins VSI-3 montaj kitiyle sorunsuz bir şekilde kullanırsın dedi. Güvenli Faik abime. Gittim İstanbul'dan aldım arabayı. Arabayı aldım, plakalarını taktım. Hemen Çorlu'ya geldim yanınıza.
Evet. Aslında bu 500-600 kilometrelik bir yolculuk.
Hemen.
İzmir'den çıkıp İstanbul'dan arabayı alıp LPG dönüşüm için tekrar Çorlu'ya gelip inşallah bugün de sizi İzmir'e uğurlamış olacağız.
Aynen.
Aracın Prins VSI-3 DI LPG kiti dönüşümünü gerçekleştirdik. Şu an ilk testimizdeyiz. İlk testimizde de video isteğimizi kırmadığınız için size teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Araç çok güzel, benim hoşuma gitti. 2014 model. Daha şuradan bakayım hemen 120.000 kilometrede çil çil duran bir araç bulmuşsunuz. BMW'lerde bu kilometrede bu temizlikte bulmak zor.
Evet.
Biraz böyle gençlerin eline düşünce ufak tefek oynamalar oluyor.
Evveliyatı da düzgün bir araç aradım özellikle. Uzun süredir kullanan birisinden aldım. Dediğiniz gibi yani evveliyatı çok önemli bu araçların.
Evet.
Ondan kaynaklı.
Prins'le bu araçta %45'e varan bir tasarruf sağlayacaksınız Doğan abi.
Evet. Hı hı.
%1'lik bir benzin tüketimi var. Bu tamamen direkt enjeksiyonlu araçlara özel üretilen yazılımın içinde olan bir durum.
Evet.
%1'lik benzin tüketimiyle %45'e varan bir tasarruf sağlıyorsunuz. Ben kendi aracımda da kullanıyorum. Kendi aracımda bunu bizzat kendim görebiliyorum.
Evet.
Bundan sonra inşallah sizler de kendi aracınızda göreceksinizdir.
İnşallah.
Daha önce LPG dönüşümü yaptırdığınızı söylediniz. Daha önce LPG dönüşümü yaptırdığınız araçların üzerindeki sistem tabii ki Prins'ten farklıydı.
Bir tanesi Prins'ti.
Prins miydi?
Evet. Hatta çok meşhur bir yerde İstanbul'da taktırmıştım. Sürekli reklamlarını görürsünüz. Qashqai 1.2 turboydu. Taktırdım. Yok, çözemedik. İzmir'e gittim, başka yerlere gittim. Çözemedik. Sonunda söktürdüler, iade aldılar. Sıkıntı yok ama tabii çektiğimiz külfet cabası oldu.
Tabii gel git insanı yoruyor. İşinizden alıkonulmuş oluyorsunuz.
Tabii ki.
Diyeceğim şu. Prins güzel bir marka. Bunun yanında iyi bir işçilik de lazım.
Tabii ki kesinlikle.
Temiz bir işçilik lazım ki düzgün olsun iş.
Hı.
Bizim güvendiğimiz en temel şeylerden birkaçı: bir markamız, iki işçiliğimiz, üç de hizmetimiz.
Evet.
Bunların üçü sağlam olduğu zaman bir insanın bel kemiği gibi Düzgün bir şekilde hizmet verebiliriz.
İşçiliğinizin zaten güzel olduğunu bizzat gözümle gördüm. Yaklaşık 1,5 gündür buradayım. Öncekinde tabii ki firma ismini vermeyeceğim. Yani şeydi. Yarım günde sabah bıraktım. Öğlenleyin aldım arabayı. Çıktım direkt yola. Burada yavaş yavaş ince ince işleye işleye yaptığınızı gördüm. Yani gerçekten işçiliğinizin güzel olduğuna eminim yani.
Evet, dün öğleden sonra getirmiştiniz aracınızı.
Evet.
Bugün de saat şu an tam 4'te teslim almış oluyorsunuz.
Evet.
Yani kaba bir hesapla bakınca normalde de 1,5 güne yakın bir gün almış oluyor.
Evet.
Çünkü bu motorlar biraz daha özen gösterilmesi gereken kısım.
Kesinlikle. Hiç aceleye gelecek bir motor değil.
Evet, özellikle tesisat kısımları. Bunlar biraz daha karışık olduğu için daha sakin, daha temiz bir kafayla yapılması gerekiyor ki temiz bir işçilik ortaya çıksın, sorunsuz bir kullanım sağlayın.
Evet.
Çünkü siz İzmir'den geldiniz. Şimdi yarın öbür gün telefonla arasanız tamam Prins'in bayileri Türkiye çapında var ama bu iş bizim yaptığımız bir iş. İlk önce biz kendimiz düşünüyoruz. Aa, neden bunu biz yanlış yaptık, şöyle yaptık diye. İşte biz bu yanılgılara düşmemek için temiz bir işçilikte size söylüyoruz. Nereden gelirseniz gelin. Aracınız ne? Söylüyorsunuz aracınızı. Bizim montaj süremiz bu kadar. Bunun daha üstüne çıkılabilir. Yani daha kısasına gelinebilir. Ama bu sefer bazı şeylerden kısılması gerekiyor. En temizi bu araçta 1,5 gün. BMW'de 1,5 gün. Daha önce de Sabri abimizle olan bir videomuz vardı.
Videoyu izlemiştim, evet. <laughs>
BMW videomuz vardı. Onun da aynı aracı var. Onda da Prins var.
Evet.
Ama tabii onun dönüşümünü yapalı uzun bir süre oldu. Onun aracındaki sistem Prins VSI-2.
Evet. VSI-3 çıktı şimdi.
Şimdi piyasa VSI 3 ile BMW ile olan ilk videomuz olacak bu. İzleyiciler de izleyecektir. Normalde de böyle sakin mi kullanırsınız aracınızı?
Evet, sakin kullanırız. Şey yok öyle. Sevmiyorum öyle. Hız yapayım, şey yapayım. Öyle şeylerim yok benim.
Şu ana kadar ilk deneyimleriniz nasıl peki?
Kesinlikle çok iyi.
Öncekine göre de karşılaştırabilirsiniz.
Tabii tabii.
Diğer araçlarınıza göre de karşılaştırabilirsiniz.
Sonuçta evet, kesinlikle hiç yani performans kaybı yok. Yani yok denecek kadar az demeyeceğim, yok yani. Nasıl kullandıysam aynı şekilde kullanıyorum. Tekleme, tükleme, lüfleme hiçbir şey yok. Şu an çok çok memnunum. Bu şekilde devam edeceğinden eminim. Şimdi İzmir'den geldim ama benim arabam vardı da İzmir'den gelmedim. Benim yaptığım gerçekten Furkan Otogaz ailesi olarak şunu söylemek istiyorum. Ben çok çok teşekkür ederim. Sonuçta ben araba aldım. Yani benim arabam vardı da buraya gelmedim. Güvendim de araba aldım. Güvenim kesinlikle boşa çıkmadı. Çok çok memnunum. Geldim. Faik abi benimle çok ilgilendi. Yani ufak şeyler ama bir yemeğe gittik. Otelimi ayarladı. Otelime gittik. Sabahleyin tekrar seni alayım dedi.
Buradan sağa girebiliriz.
Evet, tekrar seni alayım dedi. Yani her şeyden önce çok iyi bir esnaf gerçekten. Ben çok çok memnunum buraya geldiğim için. İyi ki gelmişim. Yani düşünenlere kesinlikle, yani herkes şey diyor şimdi, Prins Bayisi tabii ki İzmir'de var. Hatta çok fazla var. Ama ben çok yer aradım, hiç kimse takmıyor. Korkuyor.
Yani Faik abimde o şeyler olmadı.
Bizim daha önce deneyimli olduğumuz bir araç olduğu için, daha önce montajını yaptığımız şeyler olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet. Hı hı.
Buradan da sağdan devam edelim.
Yani ben kısaca şunu söyleyeyim. Yani belki en sonunda söyleyeceğiniz için söyleyeyim. Kesinlikle yani bunlara LPG olmuyor demeyin. Oluyor. Hiç performans kaybı yok. Yakıtın yarı yarıya düşeninden neredeyse eminim ben de. Çok iyi şu an. İlk izlenimlerim mükemmel. Onun dışında şey yok.
İnşallah aracınızı uzun süre boyunca güle güle kullanırsınız.
İnşallah, inşallah, inşallah çok istiyorum.
Çünkü böyle bir temiz araba bulmak zor.
Hı hı.
Her markada zor. Tertemiz bir araba almışsınız. Allah kaza bela vermesin.
Evet. Amin amin. Teşekkür ederim.
Bu geri dönüşleri de sizden duymak güzel bir şey.
Hı hı.
Hani dediğim gibi 3 şeye dikkat ediyoruz. Bir markamız, 2 işçiliğimiz, devam edeceğiz. 2 işçiliğimiz, 3 de hizmetimiz. Bunları iyi bir şekilde elimizden geldiği kadar müşterilerimize yansıtmak istiyoruz. Onun için çalışıyoruz. Yoksa şimdi ben videomu yüklerim YouTube'a.
Hı hı.
Orada söyleyebilirim. Her şeyi söylerim. İstersem araba sahibi olmayan biriyle çıkabilirim. Her türlü şeyler olabilir ama dürüst olmak gerekiyor.
Tabii.
Şu an bu araç sizin. Sizinle beraber testteyiz. Aracı siz kullanıyorsunuz. Ben yanınızda oturuyorum sadece.
Zaten bunu ben söyledim. Ben biraz çekingen bir insanım. Ben çıkmayayım, isterseniz başka biriyle çıkın dedim. Bunu bile kabul etmediniz.
Yok. Yok, olmaz.
Yani bu etik değerleri gösteriyor zaten.
Sizin kullanmanız lazım ki bu araca yeni almışsınız ama en azından kısa bir sürede olsa bu aracı kullanma fırsatı bulmuşsunuz.
Hı hı. Evet evet.
Sizin değerlendirmeniz gerekiyor. O şekilde söyleyebilirim.
Gerçekten bir şeye girdim yani. İzmir'den kalktım, İstanbul'a geldim. Araba aldım. Çorlu'ya geldim. Çorlu'dan bu şimdi tekrar çıkıp İzmir'e döneceğim.
Evet.
<laughs> Güvenim kesinlikle boşa çıkmadı.
<laughs>
Çok çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Kesinlikle.
Artık yolunuz İstanbul'a düşerse, Tekirdağ düşerse her zaman bekleriz.
Mutlaka, mutlaka abi burada da bir ailem var diyorum.
Aslında çok da uzak değiliz.
Evet evet.
Yani
Bir saat. Oradan da
İzmir buradan 5 saat civarı sürüyor.
aynen.
4,5-5 saat civarı sürüyor.
Yeni yolda Çanakkale yolundan da geliniyor.
Evet.
Sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Çok çok memnunum şu an. Çok da mutluyum yani arabamı <laughs> rahat rahat kullanabileceğim için.
Güle güle kullanın aracınızı tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Montaj kısmında da kaputun altını kaldırınca çok fazla bir şey gözükmüyor.
Belli olmuyor bile.
Neredeyse hiçbir şey gözükmüyor.
Hiçbir şey yok. Evet. <laughs>
Ben fotoğrafları çekerken de çok uğraştım bir şekilde göstereyim.
Hı hı.
Hani görenler, izleyenler görsün LPG enjektörler, regülatörü, EKÜ'sü ne tarafta diye.
Evet.
İnanın ki kaputun o koruma kapağını kaldırınca bile LPG ile alakalı olan ek tertibatların hiçbiri gözükmüyor.
Evet.
Orası çok temiz oluyor. Sizin LPG düğmeniz, yani LPG anahtarınız Çok güzel bir yerde.
Kolçak yerine koydum ben.
Evet, kol dayamın tam altında.
Evet, tam buraya yerine koydum.
Onu da şimdi videoda görecekler zaten.
Çok güzel oldu. <laughs> Evet.
O benim de çok hoşuma gitti. LPG dolum ünitenizde benzin depo kapağının içerisinde yer alıyor.
LPG dolumu az da. Aha, o da çok güzel oldu.
Evet.
Her şeyle orijinal gibi bir şey görünmeyen mükemmel bir tasarım oldu.
LPG tankınız da arkada silindir tankı olarak yer alıyor.
Silindir, evet.
Bu araçlarda simit LPG tankı olmuyor çünkü.
Aynen.
Orada da 60 litrelik LPG tankı kullandık.
Aha.
Fulllediğinizde sizi uzun bir süre boyunca götürecek bir menzile sahip olacaktır.
Evet. Evet.
Dediğim gibi %45'e varan tasarrufu %1'lik benzin tüketimiyle beraber Prins VSI-3 ile sağlayacaksınız. Doğan Bey bizi kırmadığı için teşekkür ederiz. İzmir'den kalkıp gelmiş. Ayaklarına sağlık.
Sizin elinize sağlık.
Teşekkür ederiz size de. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.